Seçilmeden çözdü. Hamza Dağ mezarlık işini halletti. AK Parti İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza Dağ sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Dağ, Sarnıç'ta bulunan 55 dönümlük alanın İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'nden İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edildiğini duyurdu. İzmir'imizin gündemini meşgul eden konulardan biri olan mezarlık yetersizliğini sorun olmaktan çıkarıyoruz. İlk olarak 2 ay önce Güzelbahçe Yakaköy'ünde hazine arazisi tahsis edildi. Şimdi de Sarnıç'ta mevcut alana ek olarak 55 dönüm alan İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edildi dedi. Hamza Dağ'ın ardından bir açıklamada AK Parti İl Başkanı Bilal Saygılı'dan geldi. Saygılı, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirdi. Artık ölülerimizi de kullanamayacaklar. Aylarca bakanlıkça onaylanmış alanlar varken ölülerimiz üzerinden siyaset yapanlara sesleniyoruz. Bırakın bu ağlayıp sızlamaktan medet umma alışkanlığını ifadesini kullandı.